Ben artık bugün itibariyle yani varını yoğunu her şeyini vermiş bir genç olarak, tamam mı? 28 yaşında Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı bir genç olarak, tamam mı? Benim hayatım s**ildi. Ben bugün 45 bin lirayı buraya veriyorum. Ya artık ben yani bilmiyorum. Psikolojik açıdan çok sıkıntılı süreçler geçiriyorum. Artık ben hiçbir şeyden zevk alamıyorum. Yani nasıl kendimi tedavi edebileceğimi, ne yapabileceğimi bilmiyorum. Artık lütfen öde. Tamam mı? Ben de bugün ödediğin o parayla çıkayım gideyim. Hiç yoktan bir huzurlu kafamı yastığa koyayım ya. Aldıklarını versen yeterli. Biz yani tamam buna girdik, girmememiz gerek. Ama yani bağımlıyız. Bağımlıyız abi, anla lütfen ya.
Ben yoruldum.
Ya ananı avradını ya. Ananı avradını ya.
Diz çök.
Ulan 28 yaşında bizi var ya hayattan soğuttunuz ya. Ananızı s**eyim ben.